Bugün Muratpaşa'dayız. Muratpaşa'nın tam da kalbindeyiz. Atatürk Caddesi'ndeyiz ve devamında Işıklar'dayız. Işıklar denince akla gelen şey Atatürk Spor Salonu'ydu. Halk arasında Atatürk Kapalı diye bildiğimiz bu salonu uzun yıllar böyle atıl vaziyette gördüğümüz için üzgünüz. İnşallah 1 Nisan'dan itibaren başlayan yeni dönemde bu spor salonu tıpkı geçmişte olduğu gibi Atatürk Kapalı Spor Salonu adıyla bu güzel salon hatıralardaki gibi yine Türk sporuna hizmetler vermeye devam edecek. Öğrencilerimiz burada hatıralar biriktirecek. Gene burada nostalji tadında şampiyonalar, musabakalar, karşılaşmalar olacak. Atatürk Kapalı Spor Salonu Antalya'nın da Muratpaşa'nın da bir değeri ve bunu o eski havasıyla aynı haliyle tekrar geri getiriyoruz. Hayırlı olsun.